Hepimiz plajların rahatlamak ve gevşemek için en iyi seçeneklerden biri olduğunu biliriz. Güneş, deniz ve kum tüm ofis çalışanları için bir tatilin temelini oluşturur. Herkes beyaz kumlarda Hindistan cevizi ağaçlarını ve turkuaz renkli suyu hayal eder. Bugün sizler için en güzel, sıra dışı, lüks ve hatta ölümcül plajlardan eşsiz bir seçki hazırladık. Gözlerinizi alamayacağınız ve hayal gücünüzü harekete geçirecek çok sayıda plaj ve sahil görmeye hazır olun. Ayrıca abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yasak meyvenin tatlı olduğunu hepimiz biliriz. Sanırım bu yüzden insanlar şeytanın havuzunda yüzmek istiyor. Siz olsanız böyle bir yerde yüzme riskini göze alabilir miydiniz? Hawaii'deki Kilauea yanardağı hala periyodik olarak aktiftir. 1983 yılından bu yana lav akıntısı zaman zaman okyanusa dökülmekte ve bu da siyah kumlu plajı gezegenimizdeki en tehlikeli plajlardan biri haline getirmektedir. Burası günlük koşuşturmadan uzak, son derece sessiz bir yerdir. Her oda kendi yüzme havuzu bulunan ayrı bir evdir. Bu da yüksek fiyatına kesinlikle değdiği anlamına geliyor. Beyaz Kabuk Plajı Avustralya'da bulunan eşsiz bir yerdir. Kıyı kilometrelerce kar beyazı kabuklarla kaplıdır. Kabuk tabakasının bazı yerlerdeki derinliği 9 metreyi aşar. Mao Plajı dünyanın en muhteşem plajlarından biridir. Kesinlikle eşsiz bir turistik cazibe merkezidir. Sahilin hemen yakınında uçaklar için bir iniş pisti bulunmaktadır. Mana Plajı, Hawaii adasının en güneyinde ölü bir volkanda bulunan yeşil kumlu bir plajdır. Kendine özgü rengini etrafını çevreleyen volkanik koniden aşınan olivin kumundan alır. İskelet sahili aynı zamanda cehennemin kapısı olarak da adlandırılır. Çünkü burası Benguela akıntıları sebebiyle kaza yapan çok sayıda gemi enkazıyla bilinmektedir. Ayrıca burada 11'den fazla farklı köpek balığı türü yüzer ve birçok aslan ve sırtlan sahilin yakınlarında dolaşır. Avustralya'daki Fraser Adası sadece güzel plajıyla değil, sık sık köpek balıkları ve timsahlar tarafından saldırıya uğramasıyla, deniz analarının ciddi yanıklar bırakmasıyla, plajda gezinen zehirli örümcekleriyle ve yüksek radyasyon seviyesiyle anılır. Yine de tüm bunlara rağmen gezegendeki en tehlikeli plajlardan biri olan bu plaja bir sürü insan geliyor. Denize veya okyanusa kendi kişisel erişiminiz olması harika olurdu, değil mi? Uluwatu dalgalarının gürültüsü dünyanın dört bir yanından insanları kendine çekmektedir. Bu kadar tehlikeli dalgaların ne kadar sakinleştirici olabileceğine şaşıracaksınız.
Sahile herkes dinlenmek için gitmez. Pek çok insan dehşetin tüm boyutlarını deneyimlemek ve yeni duygular yaşamak için tehlikeli sahillere gider. Shark Alley bunun için mükemmel bir seçimdir. Fiji'deki bir tatil köyü zenginler için tam bir cennettir. Burası gecelik binlerce dolar ödemeye hazır olanları ağırlamayı ve onlara olağanüstü bir tatil yaşatmaya hazır. Otel büyüklüğünde özel bir adadır. Evden çıkmadan serin bir gölete atlayabileceğinizi hayal etmek bile kulağa masal gibi geliyor ama gerçek. Şu iskele evine bakın. Kuzey İrlanda'daki Devler Yolu eski bir yanardağın faaliyeti sonucunda ortaya çıkan türünün tek örneği bir plajdır. Yılanlı plajı eşsiz sahiliyle hala bir takım turistleri kendine çekiyor. Ancak özellikle tehlikeli olarak görülmesinin bir nedeni var. Buradaki yüzlerce zehirli yılan davetsiz misafirleri uzaklaştırmaya hazır. Zorro plajı, sakin atmosferi ve sessizliğiyle dünyanın dört bir yanından insanları kendine çeken en iyi plajlardan biridir. Burada tatilciler doğa ile tam bir uyum hissederler ve en lüks tatil seçenekleri mevcuttur. Yorucu hayatınızdan uzakta bir tatil yapmayı hayal ediyorsanız Maldivler sizin için en iyi seçenektir. Portekiz'de bulunan Algarve Benagil Mağarası gezegendeki en güzel yerlerden biridir. Mağaraya sadece su ile ulaşılabilmektedir. Böylesine tehlikeli bir yerde yüzmeye cesaret edenler kana susamış bir köpek balığıyla selamlaşma riskiyle karşı karşıyadır. Günümüzde artık insanlara sadece kum ve deniz yetmiyor. Yüksek düzeyde hizmet, birinci sınıf uluslararası mutfaki, eğlence programı ve jacuzzi'li yüzme havuzları gibi çeşitli şeyler tatillerin zorunlu bir parçası haline geldi. Çoğu insan plaja sadece otelinin havuzundan yüzerken bakıyor. Efsaneye göre Yeni Zelanda'daki Moeraki kayaları milyonlarca yıl önce tanrıların yerlere bir hediye olarak cennetten gönderdiği kavunlardır. Bu eşsiz arka plan sahile özel bir enerji verir. Çıplaklar Plajı Costa Rica'da özel bir cazibe merkezidir.
Saint John plajı sık sık kıyıya yüzen acımasız köpek balıkları sebebiyle en ölümcül plajlardan biri kabul edilmektedir. Burası her yıl gözü pek birkaç sörfçünün canını alıyor. Bazı yerlere hiç gitmemek en iyisidir. Mesela Norveç'teki Uttakleiv plajı. Burası kuzey ışıklarını bile görebileceğiniz güzel bir yer ama maksimum su sıcaklığı 4 santigrat derece olduğu için burada yüzmemelisiniz. Elmas plajı İzlanda'da kıyıya vuran buzdağlarından oluşmuştur. Kıyının siyah kumuyla keskin bir kontrast içinde göz kamaştırıcı ve cüretkar görünüyorlar. Tropik plajlar insanların Tayland kıyılarına akın etmesine sebep olan güzel bir atmosfer yaratır. Okyanusun eşsiz sesleri ve en gergin sinir sistemini bile sakinleştirebilir. Az sonra kabus gibi bir sahne anlatacağım. Bir adamın yanına yiyecek almadan küçük bir tekneyle kıyıdan okyanusa açıldığını düşünün. Kısa bir gezintiye çıkmak istedi ama istenmeyen bir arkadaşla karşılaştı. Çekiç balığının bir şeye hazırlanıyormuş gibi teknenin etrafında döndüğünü fark etti. Bu görüntü bir peri masalından değil, Karayip kıyılarındaki en pahalı otelin odalarından birinin gerçek bir görüntüsü. İnsanlar kendilerini dünyanın efendileri olarak görseler de foklar inatla buna karşı çıkar ve sahilin gerçek sahibinin kim olduğunu göstermeye çalışır. Tıka basa dolu bir plaj böyle görünür. Bu küçük ama inanılmaz güzellikteki kum parçası aynı anda dinlenmeye karar veren foklar tarafından bakın nasıl işgal edilmiş.